Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail. Contraband Police'in sınır görevinin yepyeni bölümünde merhaba, tekrardan hoş geldiniz. Bir önceki bölümün devamını çekiyorum. Araya herhangi bir şekilde gün mün hiçbir şeye girmedi, bilginiz olsun. Şöyle açılış yapalım.
Kadrowni nie próżna ten najechać gąbkę.
Bu yan önümüzde sınırdan geçecek olan yoğun bir gün var. Tamam abi. Yeni bir haber yok. Okey. İlk arabamız gelsin o zaman. Hadi yavrum, mıyır mıyır gelme, açtım kapıyı, yardır ya. Mıyır mıyır geliyor abi ya. Hı. Şimdilik FDN 43. Tamam.
Z tego Lejnara.
İyi günler efendim.
A Rosko propša Amana.
Alabilir miyim?
Atmatur.
Eray İbrayev. Eray İbrayev. Tutuyor. Kasım tutuyor. 50 yaşında. O da tutuyor. Ağustos'u tutuyor. Kasım'ı tutuyor. Okey. Erkeği. Ah, alamıyorum abi seni ya. Şundan giriş yönetmeliği diyeyim. Dur şöyle yapayım. 8 tane valizim mi var? 8 valiz 2 sabun diyor. Sabun nerede? Ön tarafta herhalde. Dostum.
Atajcie.
Poşimenton da tutuyor. Şunu bir kapatayım. Eray İbrayev. Tip de tutuyor kanka. Maalesef ki şeyden kaybediyorsun. Erkeği krallığından dolayı. Aynen, erkeği krallığı maalesef. Oradan kaybettim. Kusura bakma.
Ona ja nie ta pot.
Yaşın başın tutuyor ama yapacak bir şey yok. Dostum. Bin arabana git hadi, gözünü seveyim. Hı. O ara sen gel. Şimdi FDN var mı? Yine plaka yok. Anasını satayım ya. FDN değil.
Szolek. Ilion Stawik Saraśla?
Terfi etmişim. Artık rütbem yükseldi beyler. Nurbek Edreyev. Okey. Okey. 2 Mayıs. Mayıs Nisan tutuyor. 34. Okey. Mayıs tutuyor.
A można wywieźć to handlu?
Erkeği. Tip tutuyor mu? Tip de tutuyor. Her şeyi tutuyor. Turizmmiş. Herhangi de bir şey taşımıyorsun.
Şöyle bir dolanmak istedim. Tamam herhalde ya bu okey bu herif. Her şeyi tutuyor bu herifin. Geçerlilik tarih Mayıs Nisan. Mayıs Nisan tutuyor. Dostum. Sen gidebilirsin. Ürün taşımıyorsun.
Отлично.
Ya bak en kısa sürede yaptıklarımdan birisin. Boş yapma da yürü hadi ya.
Ну, proprzajać.
Kusursuz.
Это nasze obartna kontrola.
Aha param arttı.
Rabottaj etomo, ać wy dobracje latko promota.
Ataycie waryżu komandiru.
FDN değil. FND miydi? FDN değilmiş. Dostum.
A rosko propszamana, atmatur.
Selamun aleyküm. Tahir Sabirov. Eşleşti. Eşleşti. Mayıs Mayıs tutuyor. 25 o da tutuyor. Şubat. Aha bak buradan kaybettin. Maalesef ki buradan kaybettin. Hocam senin tip de tutmuyor zaten ya. Fotoğraftan da sen şeyi aldın. Doğum tarihi neyse bu tutmuyor. Her şey okey. Bir şey de taşımıyorsun değil mi? Hocam sen tipten de kaybettin maalesef. Fotoğraf bitiş tarihi. Red. Heh, bir an onaylayacaktım yanlışlıkla.
Wać oddaj nara.
Başkasının pasaportunu almışsın geliyorum buraya. Yürü lan. Yürü. Uçtun oldu senin. Yenisi gelsin. İnşallah bir şey unutmamışızdır. Kusursuz. Okey. Güzel. Şimdi FND değil.
Szolek. Ili od Sabik Saraszta?
Ver bakayım dostum. Safar İsmailov benim adaş. Buradan bir yattın sen. Aralık okey tutuyor. 33. Mart, Nisan bak buradan da yattın yavrum. Hiçbir şeyin eşleşmedi senin.
A można wywieźć to handlu?
Tip kurtarıyor. Bitiş falan filan derken koşu menton yok değil mi? Tip de kurtarıyor. Aynı. Tutmuyor. Aralık tutuyor. O tutmuyor. İş. Şöyle yapalım dostum. Ready'ye biraz hızlı yaptım. İnşallah yanlış yoktur başka.
Ataju siem rachowy.
Yürü yürü boş yapma. Millet bekliyor. Bak seri olmamız lazım. FND değil.
Atajcie.
Üf, bir an niye dondu lan böyle? Kusursuz red. Okey.
Jalisz tać, eto kornawa tur struki ada arużniki perewozku.
Oğlum niye dondu lan bir an oyun?
Dobdi gardu akarov ach leino ach ana.
Falan filan boş yapma ya. Benim adam şey oldu, uykusu gelmiş. Kasım, Mayıs tutuyor. Şuradan bakayım, 43 yaşında mısın sen? 43 yaşında. Tamam, belli.
Nie tap.
Lan. Kaçıyor bu. Kaçma, geri dön. Şu an itibaren Vlad seyyar mağazasını sipariş edebilirsin. Şu an itibaren Vlad'ın seyyar mağazası sipariş edebilirsin. Mağazaya mevcut İş günün sonuna kadar yaşayabilir ancak onu bu polis garajında bulabilirsin. Tutuklu hakkı ve kaçak mal siparişini verebilme imkanına sahip olmak için seviye atla, tamam. Şimdi baba. Siz kimsiniz lan siz? Ben bir tane adam vuramadım ya. Ananı sikeyim, bomba attı herif. Bomba ne oğlum ya? İyi vurdu bana. Mermi sipariş etmem lazım. Heh, onu da vurdular, güzel. Karakter grupları. Oberov çetesi, kanlı yumruk. Neymiş? Karikatür bölgesinde faaliyet gösteren organize suç grubu kaçakçılık, silah ticareti ve fidye için adam kaçırma işlerinde yer alıyorlar. Karistan polisiyle sürekli çatışma listeler. Kanlı yumruk. Mikhail Garin liderliğindeki hükümet karşı direniş hareketi. Amaçları Akaristan'ı komünistlerin elinden kurtarmak. Son birkaç yılda devlet makamlarının derinliklerine sızmaya başarılı bir şekilde gerçekleştiler. Tamam.
Eto oberankowa bracia talok zadoni.
Tüm pişleri yeniden bizlere saldırıyorlar. Şimdilik üstesinden geldin ama dikkat et, sargılar güçlenebilir.
Eto czas wycnego duro. Ilio membini, bydloki madre pawrotny.
Oo, benim mermim çokmuş lan.
Pomskajcie obaju arużniki, a da ubrać policków. Eto oni chronił wasz gomtra.
Güzel de param var. Şimdi ne yapacağım ben ya?
Şamarı bastım onlara ben. Ne yapacağız yavrum şimdi? Yatıp uyuyayım mı? Bizden ne bekliyor bu? Oğlum baga mı girdi lan?
Ada?
Şunu da bırak oraya. Ha, bir şarjör de iyi mermi varmış. Tamam. Şöyle yapalım. Posta yönetimi. <clears throat> Depo, hapishane, oyuncu evi. Depo, hapishane. Kapasite 3 diyor. 3 kişi var. Kapasite 5'e yükselecek. Şimdi baba. Bana oyun herhalde şey diyordu. Ne diyor ki oyun? Onunla oyunu da anlamadım. Depo dolmuş.
Paniczka i zalicz meno, ty znać karczo.
Sorry.
Polis arabasına naklet. 2 taneyi götüreyim. Herhalde oyun bana bunları yap diyor. Bunu da bırak. Bunu da bırak. Şunları bir götüreyim bırakayım ya. Üstümde kalmasın. Heh, hepsini bıraktık. Bu ne ya? At bunu gitsin. Sigara mı kullanıyoruz aslanım biz? Boşkunum herhalde, git götür diyor. Dur. Yolda bize saldırırlarsa bu mermi bana yetmez lan. Hepsini bitiririm ben şimdi. Şunu da bırak hacı. Şu şarjörü de al üstüme. Heh. 113 tane mermi de yetsin bir zahmet. Şimdi herhalde git diyor. Satıcıyla gidebilirsin falan. Onun için saldı beni muhtemelen bu. Çünkü orada öyle diyordu. Şimdi baba. Polis üssü. Sarhoşların çalışma kampı. Önce çalışma kampına gideceğiz herhalde. Dur önce polis üssüne gideyim ben. Dimdirek gideyim abi. Karakoldan ayırırsan dünyasına seyahat ederken onların düşmanı çete birliklerine dikkat et. Yoldaşlarını geri almaya veya çalınan malları geri almaya çalışacaklar. Bunlarla karşılığında ek bir ödül almak için kaçabilir veya onlarla savaşabilirsin. Tamam. Tamam, kısacası bana pusu kuracaklar belli.
Ananın. La yürü. Arabamın içinden geçtiler ya. Üf, üf, üf. Ne oluyor lan? Yendik de. Cansız bedeni ara. Çek. Ananı satayım ya. Şeyler öldü ya. Şimdi ne olacak? Tabanca mühimmatı. Tabanca mühimmatı daha. Kanun namına in arabadan. İnmiyordu puşt. Bu ne? Silah cephanesi. Cephane ne kadardır ki ya? Aha gitti anasını satayım, kayboldular. Ne yapacağım şimdi ben? Ay ananı sülaleni ya. Arabasız kaldım. Arabayı da patlattılar. Bu oyun böyle mi ya? Dur şuna para vereyim de araba falan belki getirir şuraya. Araba patladı ya.
Nego Dainara. At Maduro.
Aha getirdi arabayı. <laughs> Neyse üstümde kalsın, en güvenlisi abi. İyi. Tam çatışmayı yaptık. Birkaç düşmanı indirdik. Ya vurma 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 ya. Puşt. Böyle dönüş mü var? Görmüyor musun beni? Yapacağın işe tüküreyim ya. O niye yanıyor lan öyle? Hareketli bir şey olsun. Ben polis üstüne bir gideyim bakayım. Adamlar öldü ya arabadaki. Salaklar. Şu polis üstüne bir girmek istiyorum.
Şu kokainleri kime vereceksek verek ya.
Hm? Poważna robota. Was pochwytili odrowni kontrabandu.
Böyle sakin olsun, yolda çok hareketliymiş. Tamam, malları naklettik. Gidelim yatalım abi ya, uyuyabiliyorsak. 1300 dolarımız var. Ne güzelmiş lan müzik. Seni sollayacaktım. Beceremedim. Heh, solladım. Polisim oğlum ben. Neyse geldik ya. Yol verin lan bana, bak nasıl kenara çekiliyorlar. Tamam yeter yeter. Hoşuma gitti. Güzel yanaştırdım lan. Biraz fazla yanaştırmışım ama olsun. Tamam. Ben şeyi de alabilirdim aslında. Bıçak için gidebilirdik. Depoyu kontrol et. Şunu bırak. Bıçak dursun, şu tırmığı ver. Şöyle dursun. Yatalım ya. Sonra gideriz. Uğraşmayalım. Bu bölüm biraz sıkıntılı bir bölüm oldu ya. Niye müziği böyle bir garip verdi? Seçenekler. Audio.
Dinlenelim ya. Arkadaşlar dinlenirken de bu bölüm kısa oldu biliyorum ama bir sonraki bölüm çok uzun olacak. Onun için biraz eksi 200'e girmişiz. Araç onarımı patladı ya araç. İşçilerin maaşları falan filan. Neyse. Bölüm bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olursanız da mutlu olurum.